239. Mektûb. Bu mektup Molla Ahmed-i Berki'ye yazılmıştır. Dostların kusurları affolunacağı ve istihare yapmak bildirilmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstününe ve onun âline ve temiz ashabının hepsine ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Merhamet ederek göndermiş olduğunuz kıymetli mektubu okumakla sevindik. Hal hasıl olursa bildirilir buyuruyorsunuz. Yavrum, hal hasıl olmasını istemek halleri veren sevgili olduğu içindir. Onun sevgisi var ise hal olsa da olmasa da birdir. Buradayken size çok tohum ekildiğini söylediğimizi yazıyorsunuz. Yavrum, evet, yazdığınız gibidir. Fakat bunların meyvelerini toplamak için çok zaman ister. Faydası belki de öldükten sonra görünür. Sevin fakat acele etme. Mevlana Muhammed Salih'in sözlerini yazıyorsunuz. Şimdi yanımızda olmadığından onların niçin söylediğini kendisinden anlayamadık. Onun için bir şey yazamayacağım. Herhalde hayırdır. Kalbinize bir şey gelmesin. Edebe uymayan şey yapıldığını yazıyorsunuz. Kalbi temiz kimselerin hataları affolunur. Gönlünüze hiçbir şey gelmesin. Hallerinizin nasıl olduğunu soruyorsunuz. Allahü Teala'ya hamd ve şükr olsun ki kabul olunmuşlardansınız. Kabul edilmiş olanlar sebepsiz kabul olunurlar. İki şeyhzade gelerek zikr öğretilmesini istiyorlar diyorsunuz. Yavrum, yapılacak her iş için istihare yapmak sünnettir ve mübarektir. Fakat istihare yaptıktan sonra o işin yapılmasını veya yapılmamasını gösteren bir şeyin uykuda veya rüyada yahut uyanık iken görünmesi lazım değildir. İstihareden sonra kalbine bakmak lazımdır. O işi yapmak arzusu eskisinden daha çok olmuş ise o işi yapmayı gösterir. Eğer arzu çoğalmamış ve eskisinden daha da azalmamışsa yine yasak olmaz. Böyle olunca yapmak arzusu artıncaya kadar istihareleri tekrar tekrar yapmalıdır. İstihareler 7'ye kadar tekrar olunur. İstihareden sonra o işi yapmak arzusunun azaldığı anlaşılırsa o işin yapılmamasını gösterir. Böyle olunca da istihareler tekrarlanabilir. Hatta nasıl olursa olsun istihareleri her zaman tekrarlamak daha uygun ve daha iyi olur. O işi yapmak veya yapmamakta ihtiyatlı davranılmış olur.
Mebde ve Meat risalesindeki ruhun ceset şeklini alarak yazısının açıklanmasını istiyorsunuz. Canlı insanın yaptığı işleri ruhun yapması ceset halini alarak olur. Büyüklerin kaddesallahu teala esrarehum ruhlarının canlı insanlar gibi yaptıkları yardımlar hep böyle olmaktadır. Düşmanları helak etmeleri ve sevdiklerine çeşitli yardımlarda bulunmaları ve sıkıntıda olanları kurtarmaları hep böyledir. Zalimlerin fitnesinden, zararından kurtulmak için dua istiyorsunuz. Allahü Teala sizi ve evinizdekileri, belki o mahalledekileri o zalimlerin şerrinden korumuştur. Gönlünüz hoş olarak Allahü Teala'ya teveccüh ediniz. Bu korumak kısa bir zaman için değildir sanırım. Allahü Teala'nın rahmeti, mağfireti elbette çok geniştir. Yalnız orada bulunan kardeşlerimize nasihat ediniz ki iyi hallerini ve Müslümanlara yardımlarını bozmasınlar. Ra'd suresi 12. ayetinde mealen insanlar kendilerini değiştirmeyince Allahü Teala da onlarda olanı elbette değiştirmez buyuruldu. Vesselam. Kim bulur zor ile maksuduna her zaman zafer? Gelir elbet zuhura ne ise hükmü kader.